Bir video sorumuz daha var. O soruyla devam edelim.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı yayınlar, iyi programlar. Ee, benim bir sorum olacaktı. Bir komşum var. beş altı yıldır beraber dükkan komşum. Kahvaltı yapıyoruz. Sabah kahvaltısı. Arkadaşımı uyarmama rağmen e, sadece cuma namazlarını kılıyor. Günlük namazlarını kılmıyor. Bu arkadaşıma kahvaltı yapmamda bir mazeret, bir günah var mı? Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Teşekkürler, buyurun hocam.
Bu kardeşimizle kahvaltı yapmamızda, arkadaşlık yapmamızda hiçbir mahsur yok. Ama siz ne güzel arkadaş ki yine onu münasip dille uyarıyorsunuz. Fakat o da yapmıyor. Sizden vebal gidiyor. E, o kişi Müslüman mıdır? Elbette Müslümandır. Cuma namazını da kılıyor. Ama siz istiyorsunuz ki ya bu cuma, cuma namazını kılıyor bu kardeşimiz. Böyle insana beş vakti kılmak da yakışır. Ee, ne güzel kulluk görevidir. Onu da kılmalı diye düşünüyor. Ve onu da münasip bir dille duyuruyorsunuz. Ama yine de yapmıyor. E, sizden vebal gidiyor. E, bu kişiyle beş vakit namazı kılmıyor diyerek e, münasebeti kesmek, arkadaşlığı kesmek, kahvaltıya uğramamak doğru olmaz. Yani yine bir gün vakti gelir onun, bir gün vakti gelir. Yine münasip bir şekilde arkadaşımızı uyarma görevini devam edeceğiz. Yani Rabbimiz siz insanlar için yeryüzüne çıkarılmış kişilersiniz. Emri bil maruf, nehi anil münker yaparsınız. Biz bu görevi yapmaya devam edeceğiz. Yani, yani düşünün ki Nuh aleyhisselam kaç yıl bu göreve devam etmiş. Diğer peygamberler hemen bir dediklerinde baş üstüne mi demiş?
Değil.
Ümmetleri, milletleri böyle mi demiş? Dememiş. Ama onlar yine de yılmamışlar. Yine de irşat görevine devam etmişlerdir yani.
Peki.
Evet efendim.
Telefonumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Bursa'ya selam yollayalım. Bursa hayırlı cumalar, buyurun.
Alo.
Yayındasınız şu anda, buyurun efendim.
Selamun aleyküm. Ben hocama bir sorun vardı.
Aleykümselam. Buyurun.
Benim annem vefat etti. kırk sene oldu. Cenazesini görmedim. Akrabalarım çağırmadı.
Hı hı.
Çok ağlıyorum. Bunun günahı var mı? Bana hakkını helal etti mi acaba?
Neden sizi çağırmadılar cenazeye?
Arada bir küskünlük vardı. Onun yüzünden çağırmadılar.
Ya annenizle vedalaşamadınız.
Bir tek bir evladıydım.
Annenizle vedalaşamadınız.
Evet, bir tek bir ev, evladıydım. Başka evladı da yoktu. Çok ağlıyorum. Bunun bir şeyini istiyorum hocamdan. Günahı var mı, yok mu? Hakkını bana helal etti mi?
Ayrı şehirlerde miydiniz siz? Farklı şehirlerde miydiniz?
Yok, ayrı değil, değilik. Yakınıdık ama çağırmadılar.
Allah Allah. E babanız sağ mı? Hayatta mı?
Babam, babam yok. Ben küçükken vefat etmiş.
Evet. Mevla rahmet eylesin.
He, amin.
Akrabalar da size haber vermedi. Bir kırgınlık, küslük vardı. Ondan dolayı sizi çağırmadılar.
Evet.
Öyle mi?
Evet, evet.
Cenazesine gidemediniz.
Gidemedim. Onun, ona çok üzülüyorum.
Vedalaşamadınız.
İşte günahı var mı? Hakkını bana helal ettim. Onu sormak istiyorum.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Bursa'ya selam edelim. Hocam buyurun.
Şimdi yapacağı şey, muhterem kardeşimizin yapacağı şey annesine rahmet okumaktır. Gücü nispetinde onun adına hayır hasenat yapmaktır. Evet, yoksa vay helallaşamadım diyerek üzülmekte, ağlamakta fayda yoktur. Yaptığı iyiliklerden haberdar olur mu annesi? Elbette olur. Ee, ondan memnun olur. Yaptığı iyiliklerden e, Rabbimiz de razı olur. Kötülüklerden haberdar olur mu? Kötülüklerden de haberdar olur. Ve dua ederler ki ya Rabbi bunları bu kötülüklerden vazgeçir diye. Şimdi hayıflanmanın, üzülmenin, vay anacığımın vefatında bulunamadım, bana haber vermediler diyerek o kişilere kin tutmanın bir anlamı yoktur. Yapılacak şey onun namına hayır dualar yapmaktır. Gücü yettiği nispette hayırlarda, sadakalarda bulunmaktır.
Ama hocam yapılan da hiç hoş değil. Yani kırgınlık, küslük var da ya insan bırakın evladıyla bir vedalaşsın. Yani kızıyla, anne kız bir vedalaşsınlar. Yani çağırmamaları, o konuda neler söylersiniz? Tamam, kırgınlık, küslük olabilir ama vefat ediyor, çağırmıyorlar cenazeye. Annesinin öldüğünü haber vermiyorlar ya da.
Efendim düşünün ki zenci bir hanım varmış.
O zenci hanım camiyi temizlermiş. Ümmü Mihcen. Sevgili Peygamberimiz, Ümmü Mihcen'i göremiyorum. Nerelerde? Ya Resulallah o vefat etti. E bana niye haber vermediniz? Demek Peygamberimize haber vermemişler. Peki onun kabrini bilen var mı? Var. E beni götürün öyleyse. Onun kabrine götürüyorlar. Orada özel dua ediyor. Bu özel dua edişimin, ilgi gösterişimin sebebini, anlamını biliyor musunuz diye de uyarıyor. Bilmiyoruz, öğrenmek isteriz ya Resulallah. Bu hanım camiyi temizlerdi. O yüzden bu özel ilgimin, duamın sebebi odur. Yani diyelim ki öyle oldu, böyle oldu, haber verilemedi. Şimdi onlara kin gütmenin, düşmanlık gütmenin bir anlamı yok. Yapılacak şey ona rahmet okuruz. Gücümüz nispetinde onun
Yok yok onu demiyorum hocam. Söylediğim şu. Yani bunu yapmak doğru bir şey mi? Mesela diyelim ki birisinin annesi babası vefat ediyor.
elbette doğru değil. Ya,
Akrabaları, dayısı, amcası, ne bileyim halası.
ya
Ya işte annen öldü gel cenazesi var. En azından vedalaş demiyor.
demiyorlar.
Şimdi bunların hükmüne, yani haber vermeyenler için neler söylersiniz?
De, e, bu, bu, bu doğru da onların yaptığı yanlış. Onların yaptığı yanlış ama yanlışa yanlışla cevap vermeyelim. Şimdi biz de onlara e, böyle beddualar, bilmem filan, kin gütmeler, düşmanlık gütmelerin anlamı yoktur.
Şunun için sordum. Böyle bir durum olur da şu anda izleyenler varsa, küslük varsa onlara neler tavsiye edersiniz? Yani küs olabilirler, kırgın olabilirler.
Dünya, dünya niza değer mi? Müslüman, Müslümana üç günden fazla küstürması helal değildir.
Değil.
Yani kırılabiliriz, darılabiliriz. Muhsin Bey bakın, Hazreti Ömer'le Hazreti Ebu Bekir gibi büyük insanlar, lider bu insanlar, insanlığa örnek, numune insanlar konuşurken nasılsa lafları karşılaşıyor. Ee, Hazreti Ebu Bekir özür diliyor, Hazreti Ömer kabul etmiyor. Bu sefer Hazreti Ebu Bekir oradan ayrılıyor, Efendimizin yanına geliyor. Hazreti Ömer de yaptığına üzülüyor. Gideyim evine, evine varıyor Hazreti Ebu, evinde yok.
Allah Allah.
O, bu olsa olsa diyor Peygamber Aleyhisselam yanındadır. Oraya varıyor. Peygamberimiz de e, neredeyse böyle öfkelenecek. Hepiniz karşımdayken buydu bana iman eden, benim dostumu nasıl gücendirirsiniz diye Hazreti Ömer'i sıkıştıracağı sırada Hazreti Ebu Bekir'in büyüklüğüne bakın. Ene azlami minhu merrateyn. Ya Resulallah ben iki defa haksızım ya Resulallah. Kardeşimi sıkıştırma.
Allah Allah.
Allah. Şu büyüklüğe bakın ya.
Mübarek.
Birbirinden nasıl özür diliyorlar, af diliyorlar. Kırgınlık olabiliyor, laf karşılaşabiliyor. Ama bunu uzatmanın yeri yoktur.
Ama düzeltiyorlar. Anında düzeltiyorlar, uzatmıyorlar.
Yani Efendimiz ne diyor? Bir yıl küstüran onun kanını dökmüş gibidir.
Nasıl nefsin ve şeytanın mağlubu, esiri oluyoruz ki ölürsem ölüme gelme, ölürsen ölüne gelmem.
Maalesef.
Bu ne kin ya?
Maalesef. Maalesef.
Bu ne kin? Muhsin Bey, iki kardeş vardı. Yani biz bunları hem de muhterem saygın bir arkadaşla beraber gittik. Gel ya seni kardeşin yanına götürelim ya onu buraya çağıralım, aranızı bulalım. Yani bizim kararlılığımızı görünce yok yok siz zahmet etmeyin, ben, ben o işi hallederim dedi. Bir de bakan ki on beş gün sonra hayır kardeşinin cenazesi geldi.
Ömrü vefa etmedi.
Cenazenin arkasında hani bir yumdu on döker derler ya. Düşündüm değdi mi bu ya? Dedim belli ki o kadar gözyaşı dökmenin sebebi bu. Bu kadar kardeşi, ağabey kardeşlik, hukukumuz var. Acı tatlı günlerimiz vardı. Küs gitmenin alemi var mıydı? Ne yaramazlık yaptım, ne kötü yaptım ben. Herhalde o gözyaşlarının sebebi oydu. E bizim o teklifimiz de altın bir fırsattı.
Doğru.
Ya seni oraya götürelim, ya onu buraya getirelim. Yani barıştıralım, görüştürelim. Hayır da hayır. Ama ondan sonra da işte on beş gün sonra da cenazenin arkasında gözyaşı.
Ve son pişmanlık.
Ya.
Fayda etmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.